Aldatan kişi affedilebilir mi? Burada aldatmanın doğasına bakalım. Aldatmak nedir? En basit tanımıyla aldatmak evrensel bir hatadır. Aldatma hataysa soruyu bir de şöyle soralım. Hata affedilebilir mi? Şöyle bir hayatımıza baktığımızda affettiğimiz hatalar olmuştur. Belki bunun adı aldatma değildir, başka hatalardır ama hatanın affedilmeye yönelik bir motivasyonu vardır. Çünkü hata ilktir, tektir, deneyimdir, öğrenmedir. Kişi hata yapar, sonuçlarından bir şeyler öğrenir, yorumlar ya da öğrenmez, yorumlayamaz. Fakat en nihayetinde bir sonuca varır o süreç ve ondan sonra artık benzer davranışları hata olarak değil, tercih olarak değerlendirilmelidir. Hata kabul edilebilir fakat tercih kabul edilebilir mi? Kişinin bakış açısına, yorumuna, değerler algısına, ilişkideki motivasyonuna ya da koşullarına, çevresine göre değişebilir. Burada doğru soruyu sormak bizim için oldukça önemlidir.